Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Biz geçen hafta çocuklarla Instagram'da bir kurabiye adam, böyle minik zencefilli kurabiyeler tarifi paylaşmıştık. Kanalımıza da bu tarif olsun istedik. Bugün günlerden pazar. Çocuklarla beraber yine kurabiye yapmaya geçtik. Sanırım yeni yıla kadar ya da kış bitene kadar sanırım evde sürekli kurabiye olacak şekilde biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü hem çok lezzetli oluyor, hem atıştırmalık oluyor, hem de gerçekten yap- yapılış çok çok eğlenceli. Çocuklar da aktivite olmuş oluyor. Çocuklar da şu anda bir triplerde, ben anlamadım. Bu halleriniz ne?
Yaşasın! Çok eğlenceli.
Malzemeleri aşağıya da yazarım ama buradan da söyleyeyim. altı yemek kaşığı tereyağı, üç su bardağı un, bir su bardağından bir parmak kadar eksik pekmez. Ben keçi boynuzu pekmezi kullandım. Bu bardak ölçü bardağım değil. Önce ölçüp sonra buna koydum. Temamıza uygun olsun diye. Yarım su bardağı kadar şeker, bir yumurta, bir çorba kaşığı zencefil, iki tatlı kaşığı tarçın, bir tane vanilya, bir tutam tuz, bir yumurta. Sanırım hepsini saydım. Önce tereyağı ile şekeri bir güzel çırpacağız.
Ben karıştıracağım.
Evet, bunu Memo Bulut yapacak. Evet, altı kaşık tereyağını ben kaba koymuştum. Şimdi hemen mikseri çalıştırayım.
Ben karıştıracak mıyım anneciğim?
Evet anneciğim.
Yaşasın.
Evet, tereyağı ile şekeri böyle krema olacak şekilde, krema benzeyecek şekilde iyice çırptıktan sonra şimdi üzerine pekmezi ekleyelim.
Ben koyacağım, ben ben. Ben şey yapabilirim anne.
Bir dakika kızım ya, haklısın.
Vay canına.
Şimdi pekmezi de koyduk. Şimdi kuru malzemeleri.
Bunlar.
Aa, bir dakika, yumurtayı da koyacaktık buraya.
Ben yumurtayı koyarım anneciğim.
Evet, hadi kır bakalım.
Anneciğim o zaman bunu çıkmam lazım.
Tamam, dur şunu vanilyayı buna koyalım.
Sarılar.
Bunun üstüne koyabilirsin. Tamam.
Şimdi bu hamur bu şekilde tereyağı, şeker ve pekmez karışımı, bir de yumurta. Şimdi kuru karışımı hazırlayacağız.
Ya.
Unu koyduk, vanilyayı koyduk.
Ben koyabilir miyim ben?
Tarçını koyalım. Bunu da dünya koysun, zencefili. Dök dünya tatlısı. Al. Aferin. Tuzumuz var azıcık. Bunu üstüne döküyoruz.
Böyle mi olmuştu dünya, hatırlamıyorum.
Dur anneciğim, eline koyma.
Anne ne koyacağım?
Yok yok, eline koyma meleğim, dökülüyor bak. Her tarafa döküldü.
Şimdi elimle karıştıracağım değil mi?
Yok, elimizde değil, birazcık daha mikserle karıştıralım.
Tamam o zaman ben.
Çek elini.
Ben yapabilir miyim anne bu işi? Vay canına.
No, boy.
Sana yok, bana yok. Tı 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 tı.
Vay canına.
Canına. Pardon.
Şimdi bu hamur birazcık, bizim unumuz buna az kaldı. Buna birazcık un eklememiz lazım. Kaşıkla koymayacağız aşkım. Ben ihtiyacımız kadar üzerine dökeceğim.
Ben, ben bakmak istiyorum.
Hepsini dökmeyeceğiz ama hepsini.
Dünyayı.
Dur, dünya tatlısı daha hazır değil. Hadi dök azıcık, çok az. Çok az dök.
Kadar mı?
Tamam.
Hatırlayamamışım.
Çok güzel bir hamur oldu bu.
Anne ben de, ben de hamur karıştırsaydım biraz ya.
Streç film getireceğim şimdi.
İlk filmde. Dünya yanından çekil. Anne.
Dünya kendi yerine geç kızım.
Dünya burası benim yerim, senin yerin değil.
Şimdi streç filmi açıyorum.
Streç filmde.
La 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 la.
Şu. Hamuru ikiye bölüyorum.
Niye?
Daha çabuk soğusun diye.
Tamam.
Dünya bir dakika. Kızım sen bununla oynama annesi. Şöyle biraz bastırıyorum.
Niye başladın? Niye başladın?
Çünkü bunu buzdolabına koyacağız şimdi. Şimdi hamurumuzu böyle iki parçaya bölüp buzdolabına koyuyoruz. Yarım saat kadar buzdolabına bekledikten sonra oklavayla açıp istediğimiz şekli vereceğiz. Bu arada fırında yüz yetmiş derecede ısıtmaya başladım. Da başlayalım, daha ben başlamamışım. Buzdolabında bunlar dinlenirken bir güzel fırınımız da ısınsın. Hadi dünya tatlısı, ben burayı topluyorum. Yardım eder misin?
Tamam.
Etmez misin?
Tamam anne tamam.
Tamam mı? Şimdi buzdolabından çıkardığımız hamurlarımızdan birini burada açacağım. Sonra ona şekiller verip fırına koyacağız değil mi çocuklar?
Bunu yapacağım ben.
Tamam. Hemen bunu ben açıyorum çok hızlı. Bir saniye bana verin.
Ben ben açabilir miyim?
Ben Açıp size vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Altına yağlı kağıt koydum yapışmaması için. Eğer yağlı kağıt yoksa un da koyabilirsiniz. Çünkü hamur böyle yapışkan bir yapısı var. Siz şekilleri verene kadar yeniden yapıştığını hissederseniz kendini bıraktığını, bir dakika buzdolabında tekrar bekletebilirsiniz bir süre.
Anne ben de biraz anlatayım şey. Şey de ben anlatayım. Şey.
Anlat, ne anlatacaksın?
Hamur yapışkan olduğu için e, bazı hamurlar yapışkandır. Elimize yapışır diye elimizi yıkamamız lazım.
Yıkadın mı?
Ne, ben hamura hiç dokunmadım ki. Anneciğim bunlar ne böyle?
Süsler. Dur dur, yani dünya tatlısı hamuru elleme artık kızım. Hadi şimdi şekil vermeye başlayacağız.
Ben yapabilir miyim şimdi?
Evet hadi bastıralım. Ben bir tane kurabiye adam yapayım. Dur dünya tatlısı, bekle.
Ben de bunu yapacağım.
İyice bastır, çek bakalım nasıl çıkacak. Biraz kalın oldu bu kalıp için bu hamur. Bekle bakayım.
Yok yok.
Çok heyecanlıyım.
Bunun kenarını bıçakla kesmemiz lazım. Bekle.
Anneciğim kesecek miyiz onu? Onu ben yiyebilir miyim anneciğim?
Daha.
Piştiğinde, piştiğinde ben onu yiyebilir miyim?
Dur dünya dur.
Lütfen. Lütfen anneciğim, piştiğinde ben onu yiyebilir miyim?
Tamam. Bu defa daha fazla kurabiye adam yapalım.
Ben de ben. Ben de yapabilir miyim?
Dur dünya tatlısı dur.
Ben şey çam ağacı yapmak istiyorum. Yok yok, bunda.
Bye.
Yok o yetmedi yetmedi, bekle.
Hmm.
Şimdi bir saniye şunları çıkarıyorum.
Çam ağacımı çıkartacağım anneciğim.
Evet çok güzel oldu.
Ben yiyebilir miyim onu piştikten sonra anneciğim?
Tabii bakın ne kadar tatlı oldu.
Bakayım. Benimkimi oraya koy anneciğim. Benimkimi şu yükseğe koysaydın.
Tamam.
Benimkimi oraya koysaydın anne. Az.
Yüksek değil aşkım, hepsi aynı boyda oluyor hepsi.
Şey anneciğim, benimkimi yan koymasaydın, düz koysaydın. <laughs> Şaşkın bıyığım.
Hiç sabretmiyorsunuz ki.
Ama çok güzel. Bunu da çıkar.
Bak bunun da ayağı kopmuş. Dünya tatlısı annem. Canım benim. Ben sana bir parça hamur vereyim, sen onunla oyna istersen. Şu al dünya, bu senin olsun. Al.
Benim
Al evet senin. Bizimkine karışma, tamam mı? Al o senin. Onunla oyna. Olur mu?
Çocuklar, bazı yapışkan hamurlar bizim elimize yapışır diye biz onlara hiç dokunmuyoruz. Sadece oklamayla yapıyoruzdur bu işleri düzeltmek için.
Neyle? Neyle yapıyoruzdur?
Oklama.
Oklava olmasın.
Evet, oklama.
Oklava.
Oklava da hamurları, yapışkan hamurları düzleştirebiliriz ve şekil verebiliriz.
Çok mantıklı.
Mesela.
Aklımı kaçıracağım. Bir dakika dünya, ben çıkarana kadar ne olur hiçbir şey yapma.
Tamam.
Olmadı. E, çıkarma işini bana bırak istersen.
Tamam anneciğim. Yine yapabilir miyim bunu?
Biraz dikkat istiyor.
Ama uyudu bu ya.
Evet, bir daha.
Çocuklar, bu hamur biraz yağlı olduğu için çocuklar dokunmasın. Sadece kalıplarla yapıştırsın. Onlar çıktığında, kalıplara yapıştığında az önce bununki gibi onun adına yapışkan madde denir.
Dur dünyacığım dur, ne olur elleme.
Yapışkan şeylerin adı yapışkan maddedir. Ve bu yağlı diye buna yağlı madde demeliyiz. Anlattığım şeyler çok önemli. Siz de dinlediyseniz her gün çocuklarınıza anlatabilirsiniz. Görüşürüz.
Hiçbir şey ellemiyorsunuz şu anda. Ben kimse bana karışmadan bu tepsiyi tamamlayıp fırına koymak istiyorum.
Ben bir şey buldum.
Tamam mı dünya? Sadece izle fıstığı. Küçük yerlere şu yıldız ve çam ağacını kullanabilirsiniz.
Mama. Anne benim için de bunu yapabilir miyim?
Ee, tamam, o, o öbür tarafa bastır, ben alayım.
Tarafa mı?
Şu tarafa, boşluğa, boşluğa. Dünyacığım lütfen benim yaptığım yerleri bozma ne olur.
Dur anne. Heh.
Böyle saatlerce sürer bu iş.
Anne burada hamur kalmış.
Arkadaşlar olmaz. Dünya tatlısı olmaz. Yaptığımız yeri bir daha yapmaya çalışıyorsun fıstığım.
Nereye yaptım ben? Anne yerimi bozdum.
Bir daha yapmak zorundayız.
Kerem. Aa, ne oldu anneciğim?
Böyle oldu işte.
Ben biraz iz yapabildim değil mi anneciğim?
Hı hı. Dünya sen bize şarkı söylemeye devam et.
Geniş ağacı yaptım. Bana oturuyor.
Yanları ben yapabilirim. Hmm. Anneciğim sen kurabiye adamdan çok yaptın. Sıra bendeydi. Anne bir sürü kurabiye adam yaptım.
Tamam hadi şimdi yıldız yapalım. Dur şu.
Hayır ben şimdi bundan çok.
Tamam bir dakika, ortaları değil annem, kenardan devam edersek hamuru daha çok yettirebiliriz. Bak şimdi.
Yapışkan hamurlarda bazenleri bunlar yırtılır. Bakın yırtıldı işte.
Gerçekten Kemal Sunal'ın iki bin yirmi şubesisin. Haberin var mı?
Niye? Niye anne?
Değişiksin.
Niye?
Komik bir çocuksun işte.
Niye?
Öyle tatlısın. Lütfen dünya elleme şimdi, tamam mı?
Ben de onun yerinde yaşasın.
Şu çam ağacını tamamlayalım.
Herkes edecek kadar yaparsan tabii. Değil mi anne?
Okula götürecek misin yarın?
Götürürüm. Yaşasın.
Çam ağacı da
Dünya masada işin yok. İn anneciğim. İn masadan düşersin.
hamurlar da sana yapışır. Üstü mahvoldu.
Şimdi birkaç tane yıldız yapalım küçük kenarlara koymak için.
Tamam.
İn kızım lütfen.
O zaman küçükten yapacağız. Çam.
Küçük çam ağacı ve küçük yıldız yapalım.
Tamam.
Elleme dünya tatlısı lütfen ya, hırsız gibi alıp alıp duruyorsun kızım, alma. Al bunu al, bak buradan alma. Küçük yıldız nerede? Dünya tatlısı oradan alma, tamam mı? Hı hı. Birinci tepsimizi şimdi böyle tepsiye bir güzel dizdik. Bunu fırına koyuyoruz. Evet, yedi dakika falan pişecek.
Daha, daha.
Evet, o yedi dakika falan pişecek fırında. yedi dakika sonra artık böyle kenarları kızarmadan alacağız.
Anne niye onları koy, öyle yaptın ona?
Sonra keseceğiz. Nasıl anneciğim?
Niye onu yine koydun?
Baş, devam, hamurumuz daha bitmedi. Devam ediyoruz tatlı yapmaya.
Anneciğim benimkimi almasan olur mu?
Olur. Bu çok yağlandı. Bunu bitireyim.
Çünkü ben... Çocuklar, yağlı hamurlar biraz yapışkan olabilir.
Dünya burası ne hale geldi?
Ee, e, bilmediğiniz hamurlar da bazen de çok yapışkan olabiliyor.
Al dünya tatlısı, bu senin olsun istersen. Bu senin olsun.
Hem yapışkan hamur çok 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 yapışkan çok çok yapışkan olan hamurlar da sizin elinize ve okla, koklamalara, oklamalara ve kağıda yapışabiliyor.
Dünya ne yaptın? Niye böyle cadılık yapıyorsun ki? Anlamadım.
Öyle de resim yapabiliriz isterseniz. Bazen anneciğim benimkini de istersen koyabilirim. Anne lazım mı bu?
Yok yok, senin olsun o. Çocuklar ama böyle olmaz ki. Ellemiyoruz. Hiçbir şey, kimse bir şey ellemiyor. Hiç kimse bir şey ellemiyor.
Anneciğim al bakalım.
Olmadı işte.
Bayağı.
Lütfen anne ben de yedim.
Anne bayağı hamur güzelmiş.
Yiyeceksin anneciğim, pişince yiyeceksin canım kızım. Çam ağaçlarını neden yere attınız?
Anne.
Çam ağacı yapacaktım daha büyük çam ağacından.
Al anne, bir tane yaptım ben.
Tam yok, o daha büyüğü vardı ya hani.
Aha tamam da. Anneciğim ben senin için bir tane yaptım. Küçüğünden bir tane koyabilir misin?
Koyarım aşkım, bir saniye. Nereye gitti Allah'ım?
Ben nerede oldum?
Neyse büyük yıldızlar yapalım birkaç tane.
Ben de çam ağacı yerde var ki çam ağacının düşürdü.
Onu yıkaman lazım ama. Hadi içeri geçin isterseniz, ben sizi pişince çağırırım.
Beşiktaş neyle oynuyor? Beşiktaş Beşiktaş kimle oynuyor?
Hadi içeri geçin ya, babası ellerini yıka.
Erzurumspor'la.
Hadi.
Hatay Spor'la mı?
Hadi gidin gidin gidin.
Hayır, Erzurum.
Spor spor.
Ben devam edeyim, sizi çağıracağım.
Ay ben de sana yardım ederim. Hay spor spor mu? Hay spor sporla oynuyor Beşiktaş Anne. Bir dört sıfır olmuş Beşiktaş. Beşiktaş dört, Hayzibor bir. Hala sıfır.
Hayzubor nedir? İlk defa böyle bir spor duydum.
Hayzibor bir takım anne.
Hayzibor mu?
Aha, Hayzibor.
Erzurumspor oğlum.
Hayzibor. Hayzibor.
Erzurum, Erzurum. Erzurum bir şehir, Erzurum Spor.
Erzurum Spor işte bir takım.
Evet.
İşte takımın adını böyle koymuşlar. Ne yapayım?
Peki.
Annemin tabii önlüğü güzel mi?
Otur dünya tatlısı hadi.
Yok yok.
Yaklaştırıyorum masayı.
Bunu yeşil yapacağım.
Otur dünya, otur. Şimdi kurabiyelerimiz pişti. İlk çıktığı zaman birazcık yumuşak gibi oluyor. Soğumasını beklemeniz gerekiyor sertleşmesi için.
Açıl açıl.
Böyle minik kurabiye adamlarımız Memo Bulut'un yaptığı çam ağaçları.
Anne yapamıyorum.
Bunları normal glazürlü şekerlerle süsleyeceğiz. İsterseniz kremalarla da süsleyebilirsiniz. Hatta belki kurabiye ev bile yapabilirsiniz.
Açamıyor.
Yani bu çocuklarla benim biraz zor kurabiye ev yapmak.
Açamıyor. Açamıyor. Açamıyor anne, açamıyor.
Açayım anneciğim, açayım. Al bakalım. Mesela ben bir tane...
Açamıyor, yapamıyorum.
Ben bir tane kır.
Meleğim bu, bu kalem değil çünkü sen kalem gibi yapmaya çalışıyorsun.
Anne açamıyor, yapamıyorum.
Anne ben bir tane yiyebilir miyim lütfen?
Kurabiye mi?
Ay bundan.
Yok, o yenmez.
Bir tat kalsın.
Yok.
İstersen aldım. Ne diyeyim?
Bence en eğlenceli kısmı süslemek.
Süslemek.
Ben de bakarım.
Ne oldu dünya tatlısı? Ne istiyorsun?
Yok, yok, yok.
Hangi renk istiyorsun? Mavi mi?
Ben. Love it.
Çizmiyor mu mavi? Sarı?
Sarı çiziyor anne, mavi çiziyor.
İşte sarı çiziyor.
Anne mavi çiziyor bak.
Başardın mı? Bir sürü adam yapıyoruz.
Anne bak bu seninkin. Anne ben, ben hiç yapamıyorum senin gibi.
Anneciğim sen kendi istediğin gibi yap. Herkesin hayal dünyası başka.
Ama ben... Anne ama ben senin yaptığınları çok beğendim.
Benim yaptıklarımı yiyebilirsin.
Tamam anneciğim. Ben bir tane.
Mesela ben de bir tane çok kötü yaptım şu anda. Ne yaptığımı anlamadım.
Hangisi?
Bütün suratı sarı oldu. Artık bunun kurumasını bekleyeceğim. Üstünde başka bir surat yapacağım sanırım. Bu tepside de yine kurabiye adamlar ve yıldızlarımız var. Fırında birkaç tane daha bunları da getiririm.
Açamıyor.
Kırıldı.
Ne kırıldı?
Bunu yiyebilirsiniz. Çok da güzel çizmiştim.
Anne bir şey olmaz. Ben de bazenleri kırabilirim.
Elinize sağlık.
Bye bye.
Ben bir tane kurabiye alabilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Şunu almak istiyorum.
Tabii.
En güzeli şunu için.
Tabii. Tabii. Tabii.
İstersen yemeyeyim. Çünkü okula götürmek istiyorum.
Ya.
Tabii.
Nasıl istersen. Ye anneciğim, canın çekti. Başkasını ye o zaman.
Tabii.
Hayır, ben okula götüreceğim.
Tabii.
Okulda yerim anne.
<laughs> Çocuklar sonunda uyudu.
Bye bye.
Mutfak bir güzel toplandı benim tarafımdan. Şimdi her akşam olduğu gibi kişisel kafeme çıkacağım. Bu arada bu süslerden yaptığım küpeler hala kullanmak, pijamalarımı giyinmem gerekiyor. Kişisel kafem dediğim balkonum. Bir sonraki videomda her akşam aslında sizlerle paylaştığım, kendimce bildiğim, sevdiğim kahve tariflerini paylaşıyor olacağım. Kurabiyelerimizin de son görüntüsü şu şekilde oldu. Bu şekerleme dedi yılbaşı çocuklara vereyim diye almıştım. Çocuklarla beraber süslediğimiz kurabiye adamlar. Geri kalanını da bu kutunun içine koydum. Çok lezzetli bir kurabiye. Bütün ev mis gibi tarçın, zencefil kokuyor ve bisküvi tarzında olduğu için çok lezzetli. Yani böyle yedikçe yiyesiniz geliyor. Pekmezle yapıldığı için bazı kişiler şey düşünebilir. Pekmez ısıtıldığı zaman kanserojen maddeye dönüşüyormuş. O sıcak suya katıldığı zaman geçerli bir teoriymiş benim yaptığım araştırmalara göre. Piştiği zaman öyle bir madde üretmiyormuş. Siz de araştırabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çocuklar zaten sizlerle vedalaşmışlardı. Ben de videoyu böyle kendimce kapatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.